Siz Beypazarlı hemşehrilerimin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eş olarak ilan ediyorum. Allah hayırlı mübarek etsin.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin.
Dur bakalım Allah'ım ya Rabbim.
Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey.
Sevsinler seni minnak kız. Hoş geldin bakalım dünyamıza. Güzel günler görsen, tamam mı?
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım
Her yerde biz varız. Tuncer Kaplan, Beypazarı Belediye Başkanı.